Sen ve ben ikimiz gidelim gel desen, çok uzak küçücük orası, masmavi bir gezegen. Sen ve ben ikimiz gidelim gel desen, çok uzak küçücük orası, masmavi bir gezegen. Gündüz güneş sımsıcak, gece ise ay varmış, gökyüzü ışıl ışıl, onun adı dünya.
Merhaba küçüğüm. Bugün 18 Mayıs 2020 Pazartesi. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Ümit dolu, neşe dolu yeni bir hafta. Üstelik bu haftanın içinde bir bayramımız var. Milli bir bayramımız. Yarın 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlayacağız. Evet, acaba bugünkü dersimizde nelerden konuşacağız sizinle? Anahtar kelimelerimize bakıyoruz. Canlı, bitki, denge, hayvan, yaşam hakkı. Evet, bitkilerin ve hayvanların önemi hakkında konuşacağız. Geçelim mi metnimize? Haydi bakalım geçelim güzel çocuğum. Evet, her zamanki gibi acaba bu metinde neler öğreneceğiz? Hangi konulara odaklanmamız gerekiyor? Önce sorulara bir göz gezdirelim bakalım. Bakın bugün başka bir deyim kullandım. Göz atalım demedim, göz gezdirelim dedim. Bu da bir deyim değil mi? Evet. Bitkilerin faydaları nelerdir? Evde bitki yetiştirirken nelere dikkat etmeliyiz? Hayvanların faydaları nelerdir? Sokağınızda yaşayan hayvanlar var mı? Bu hayvanlara nasıl davranıyoruz? Hadi okuyalım metnimizi. Yalnız sen bu videodan sonra lütfen 2-3 kere daha sesli olarak oku küçüğüm. Bitki ve hayvanların önemi. Gezegenimizde bütün canlılar arasında denge vardır. Bu dengenin bozulmaması için hiçbir canlı türüne zarar verilmemelidir. Bir türün yok olması birçok türün yok olmasına sebep olabilir. Çocuklar, evet, doğada bütün canlılar arasında bir denge var. Mesela arılar bal yapmanın dışında ayaklarıyla bitkilerin tohumlarını taşırlar. Bitkilerin çoğalmasına yardımcı olurlar. Onun dışında da Zararlı hayvan diyebiliriz ama o hayvan başka bir hayvanı yiyerek onun çoğalmasını engelleyebilir. Gerçekten doğada hayvanlar arasında bir denge var. O yüzden bir türün yok olması birçok türün yok olmasına sebep olabilir. Bitkiler doğanın süsüdür. Havayı temizler. Havayı nasıl temizler bitkiler biliyor musunuz? Hani daha önceki dersimizde konuşmuştuk ya, hayvanlar nasıl beslenirler ya da bitkiler nasıl beslenirler. Ne demiştik çocuklarım? Bitkiler kendi besinlerini yaparlar. İşte bu besinlerini yaparken bitkiler, yeşil yapraklı bitkiler havadan karbondioksiti alırlar. Yani kirli havayı alırlar. Onun yerine dışarı oksijen, yani bizim ihtiyacımız olan temiz havayı verirler. Mesela şöyle bir düşünün, ağaçların çok olduğu yerlerde, yeşilin çok olduğu yerlerde biz kendimizi daha iyi hissederiz, değil mi? Bunun sebeplerinden bir tanesi de böyle yerlerde oksijenin bol olmasıdır. Evet, devam ediyoruz. Havayı temizler dedik. İnsan ve hayvanların besin kaynağıdır. Meyve ve sebzeler bizi hastalıktan korur. Bunu da Türkçe ne yemeliyiz metninde okumuştuk hani. Meyve ve sebzeler bizim vücudumuzun vitamin kaynağıydı. Vitaminler de bağışıklık sistemimizi güçlendirip bizi hastalıklardan koruyorlardı. Evet. Kullandığımız birçok eşya ağaçlardan yapılır. Ağaçlar aynı zamanda sel, erozyon gibi doğal afetlerden bizi korur. Nasıl koruyorlar? Hani daha önce konuşmuştuk. Ağaçlar kökleriyle toprağa tutunuyorlar. Toprağa tutunurken bir yandan da toprağı tutuyorlar ve toprağın kaymasını engelliyorlar. Her fırsatta ağaç dikmeliyiz. Hatırlıyor musunuz? Biz birinci sınıftayken ağaç dikmiştik değil mi Tema Vakfı'na? Bizim küçücük bir ormanımız, daha doğrusu korumuz var. Evet. Bitki yetiştirmek için uygun bahçemiz yoksa evimizde saksılarda çeşitli bitkiler yetiştirebiliriz. Ki şu an hepiniz bazılarınız saksıda, bazılarınız bahçenizde yetiştiriyorsunuz. Görüyorum fotoğraflarınızı. Çok mutlu oluyorum. Çevremizde birçok hayvan yaşar. Tüm canlıların yaşam hakkı olduğunu unutmamalıyız. Evimizde baktığımız hayvanların bakımını, beslenmesini ihmal etmemeliyiz. Sokakta yaşayan kedi, köpek, kuş gibi hayvanların da beslenmesine yardımcı olmalıyız. Hayvanlara zarar vermemeli, onlara zarar verenleri uyarmalıyız. Geçelim sorulara. Bitkilerin faydaları nelerdir? Bitkiler havayı temizler, İnsan ve hayvanların besin kaynağıdır. Meyve ve sebzeler bizi hastalıktan korur. Bu cümleleri tıpatıp aynısını yazmak zorunda değilsin biliyorsun. Sen kendi cümlelerinle yazabilirsin aklında kalanları.
2. Evde bitki yetiştirirken nelere dikkat etmeliyiz? Çocuklarım, önce bitkilerin besinlerini almak için suya ihtiyaçları var biliyorsunuz. Ve iyi bir toprağa ihtiyaçları var. Suyunu düzenli olarak vermeliyiz. Ama her bitkinin su ihtiyacı farklı olabilir. Bazı bitkileri her gün sulamak gerekirken bazılarını haftada bir sulamak yeterli olabilir. O yüzden eğer evimizde bir bitki yetiştiriyorsak onun özelliklerini öğrenmeli ve ona göre bitkiye su vermeliyiz. Evimizin uygun köşesinde tutmalıyız da şu demek, yine su gibi bazı bitkiler güneşi severler. Güneşli ortamlarda büyüyüp serpilirler ama bazı bitkiler de gölgede olmayı tercih ederler. <laughs> O yüzden ne yapmalıyız aslında, nelere dikkat etmeliyiz? Bitkimizin özelliklerini öğrenmeli ve buna göre davranmalıyız. Hayvanların faydaları nelerdir? Hayvanların çocuklarım etinden yararlanırız, sütünden, derisinden yararlanırız. Sonra hayvanların bazıları taşımacılıkta kullanılır ve aynı zamanda hayvanlar bize arkadaş olurlar. Sokağınızda yaşayan hayvanlar var mı? Bu hayvanlara nasıl davranıyorsunuz? Şimdi burada çocuklar hayvanlara yemek verdiğinizi biliyorum. Ha bu arada bahçede baktığımız kedimiz vardı ya, onun durumu iyiymiş, merak etmeyin. Metin öğretmenle konuştum geçtiğimiz günlerden birinde. Onlar okula gidiyorlar, Metin öğretmen, Gökçen öğretmen ve Selma öğretmen. Haftanın belli günlerinde okuldalar. Metin öğretmen bir de Ethem amcanız kedimizi besliyormuş. Daha diğer kedileri de besliyorlarmış. Teşekkür ederiz onlara. Yalnız sokaktaki hayvanlara gelişigüzel yemek vermemeliyiz. Yani sokağın temizliğini de düşünmeliyiz. Komşularımızı da düşünmeliyiz. Rahatsız olanlar olabilir. Ben Yedikule Hayvan Barınağı'nda Meral Hanım sokak hayvanlarıyla ilgili bir eğitim vermişti ve orada şöyle demişti. Sokak hayvanlarının yemeklerini çöp konteynerlarının yanına koyun demişti. Böylece hem çevre kirlenmez hem de sokak hayvanları yemeklerini çöplerin yanında aradıkları için yine kap içinde, temiz bir kap içinde çöp konteynerlarının yanında verirsek, yani sokakta öyle her gördüğümüz yere gelişigüzel mama kabı koyarsak onlar devrilir, ondan sonra insanların yolunu keser, komşularımız rahatsız olabilir. O yüzden nereye koyduğumuza da dikkat edeceğiz.
Bu arada hayvanlardan korkabiliriz. Çok normal. Ya da sevmeyebiliriz. Bu da çok normal. Ama her zaman sevsek de sevmesek de o hayvanların yaşama hakkı olduğunu unutmayacağız. Bütün canlıların yaşama hakkına saygı duyacağız. Yani sevmiyorsak da zarar vermeyeceğiz. Değil mi benim güzel çocuklarım? Bu soruya da sen kendi cevabını verirsin. Tatlı çocuk.